Kız gerçekten çok güzelmiş bunun banyosu.
Beğendin mi?
Aa nasıl güzelmiş. Vallahi çok beğendim.
Ya.
Şimdi 2 saattir diyorlar ki Özlem banyo çok güzel, banyo çok güzel. Kız insan giremez buraya. Bak ne güzel çiçeklerin. Ay bu sunumlukların. Kız bunları kim kullanıyor?
Biz aile boyu kızlarla beraber.
Ya biliyor musun ben de altın parçacıklı bunlar.
Evet ama Özlem gerçekten çok güzel. Benim şuralarımda var ya böyle koca koca gözenekler vardı, onlar gitti biliyor musun?
Evet. Kızın sivilce vardı hiç kalmamış. Bakayım.
Evet.
Hiçbir şey kalmamış. Bakayım yüzüm baksın maşallah. Nasıl güzel.
Yo, çok güzel.
Aynen kızların da senin gibi çok güzel ama.
Sağ ol canım. Senin güzelliğin.
Vallahi mis gibi. Her yer evin her şeyin çok güzel.
Allah razı olsun.
Ama banyonu ayrıyeten beğendim. Kızlar nasıl? Ben de böyle bir yeni eve çıkarsam arkada dekor mekor. Ya benim hiçbir şeyimin olmaması peki.
Ama senin güzel evin Özlem. Ben çok beğeniyorum.
Ya gerçekten mi?
Vallahi senin evin çok güzel. Çok böyle sıcak.
Ya evet.
Kaç kere geldik sonuçta ama güzel. Ben beğeniyorum senin evini.
Ama seninki ayrı bir güzel olmuş aşkım. Baksana halıya falan.
Sağ ol canım. Allah razı olsun.
Kızlar mor halı mı bu?
<laughs> Evet.
Ay özel halı baksana benim bir gün daha.